Kes, tek. Hadi.
Peki Malazgirt'in akabinde Halife Mürşit dönemdeki o savaşta, Malazgirt Savaşı'nda iki tane başarılı komutan vardır. Biri Sultan Turasan, bir diğeri de Danişment Melik Ahmet Gazi'dir. Onlara Halife Mürşid'den bir hilat verilmiş. Tirazlarında bir tarafında Muhammed, bir tarafında da Bismillahirrahmanirrahim yazar. Çocuklara sorduk dönemde donanma nedir, kim vardır? Barbaros Hayrettin Paşam Hoca dediler. Ama öncesinde bakıyoruz ki o cihadlara katılmış bir Çaka Bey'imiz var. Koca Karadeniz'i geçmiş, İstanbul'da esir düşmüş ama esir muamelesi görmemiş, kadırga yapmayı öğrenmiş, kırk kadırgadan sekiz yüz kadırgaya kadar çıkıp denizlerde, deryalarda fetihler eylemişti ki son Danişment Melik Ahmet Gazi'ye geldik. Teberi çok iyi kullanırmış. Teberlerinin üzerlerine Esma-ül Hüsna'dan adlar yazdırırmış. Son Canik yaylasında uyluğundan vurulur. Vurulduktan sonra da döner der ki beni Niksar'a gömün ama yüzüm Canik'te olsun deyince bir anda kendine gelir ve şunu söyler. Ey nefsim der, beni ben yapan sensin. Seni de sen yapan benim. Ya yola gel beraber gidelim ya da beni bırak ben Hakk'a gideyim der. Gözlerini yumar ve şehit olur efendim. Bakıyoruz Selçuklu Yıldızı. İbnül Arabi nice ulema der ki bizim düsturumuzdur. Kündekâriye baktığınız zaman devamlılığında sekiz tane kapı vardır.
İbnül Arabi sekiz cennete açılan kapıdır der bizim Selçuklu yıldızımız için. Biri merhamettir, biri sır, biri sabır, diğeri sadakat, doğruluk, cömertlik. Peki şükürdür ama sevgisiz herhangi bir şey yapabilir miyiz? Ne güzel bir düsturdur sancaklarımıza yerleşmiş olan. Hüdavent Hatun'a geldik, Anadolu'nun ilk kadın valisi. Alaaddin Keykubat'ın kızıdır. Güzel bir düsturu var. Erzurum'daki çifte minareli medreseyi biliriz. Hatun ve Alaaddin burayı yaptırmaya karar verir. Çırak çıkar, ustası da buradadır. Çiniler biter, ustasına döner der ki usta bana bir çanak su versene. Ustaydım der, oldum çırak, dön kendini aşağıya bırak der, aşağıya bırakır. Ne yaptığının farkında olmayan e, çırak da o da kendini aşağıya bırakır. Aradan yıllar geçtikten sonra oraya gittiğinizde burası su yolu, burası da baklava desenli düstur için, ders için yapılmıştır. Hüdavend'in de çok güzel bir nasihati var. Diyor ki fikriniz olduğu, bilginiz olduğu anlamına gelmez diyor. Anadolu'dan Çini Keremiddin Erdişah getirmiş. Çok güzel yaptığı Karatay Medresesi. Celaleddin Karatay'a demiş ki taşa ruhunu işleyen usta sultanın ihtişamını kaybetme endişesiyle taşa sırrını söyler demiş. Ahlatlı Hacı Birtioğlu Mekki ile ahşap işlemeciliğini, kündekarileri öğreniyoruz. En büyük örneği Alaaddin Camii'ndeki Konya'daki Avanos en zor ağaca işlenmiş bir yedi metre yüksekliğindeki minberi görebiliyoruz efendim. Son cümlelerle de veda etmek istiyorum. Duydum ki diyor pirim bizi bırakmaya azmediyorsun. Yapma. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Çalma bizden bizi. Gitme, gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur. Sen kuruyacak olsan gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme diyor. Hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ederim.